Şimdi reis, bizim kimsesizlerden biri sınırdan kaçak mal geçirirken yakalanmış. Demişler bu sandıktakiler ne? Demiş tavşan yemi. İyi demişler, bir açıp bakalım. Açmışlar bakmışlar ki saatler, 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 altın, gümüş, pırlanta. Her marka saat var. Demişler ulan hani tavşan yemiydi? Demiş ki ben bunları tavşanların önüne atacağım. Vallahi yerler yemezler artık kendileri bilir. Ben daha ne yapabilirim? Diyorsun sen.
İnşallah tavşan kim, yem kim anlamışsınızdır.